Ceren, çok teşekkür ediyorum aktardığın bilgiler için ve dönelim. Hasan Eker bizlerle olacak. TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Profesyonel Kongre Organizatörleri Platformu Yönetim Kurulu üyesi. Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Çok teşekkürler.
Evet, şimdi Türkiye'de faaliyet gösteren on dokuz profesyonel kongre organizasyon firmasının bir süreci başlattığını biliyoruz. Ee, bu şu anda Profesyonel Kongre Organizatörleri Platformu kuruldu.
Evet.
Siz de zaten platform üyesisiniz.
Evet.
otuz altı maddelik kovid on dokuz güvenlik kongre kriterleri hazırlandı. Nedir bunlar ve nasıl fayda getirecek? Şu anda halihazırda kongreler devam edemiyor tabii.
Evet, evet Gözde Hanım. Ee, bildiğiniz gibi bizim kongre sektörü e, organizasyonları bir yıl önceden hazırlanmaya başlıyor. Ve geçtiğimiz Mart ayında, e, Mart ayının son haftasında biz Nisan ayında yapacağımız kongreleri bir hafta kala, iki hafta kala e, ertelemek zorunda kaldık. E, tüm ön ödemelerini otellere ve diğer tedarikçilerimize yapmıştık. E, bunların bazılarını bu sonbahara erteledik, bazılarını da gelecek yıla e, erteledik. Dolayısıyla e, biz kongre e, sektörü olarak e, sadece bu dönemi değil, e, son bir seneyi de kaybetmiş olduk. Dolayısıyla e, zaten turizm sektörü bu Covid'den en çok etkilenen e, sektör oldu. Bunun içerisinde de seyahat acentaları çok daha fazla e, etkilendi e, Covid'den. Bu anlamda da biz de e, sektörü e, ayakta kalması için e, ve resmi kurumlara, bakanlıklara, kamuya e, yön göstermek için e, bir nevi fizibilite çalışmaları yapmak e, ve genelge, hazırlanacak genelgelere de altyapı oluşturmak için birlikte çalışmaya karar verdik ve on dokuz firma, e, bunlar da sektörün, kongre sektörünün e, yüzde doksanını oluşturan firmalar genellikle e, bir araya gelip çalışmalar yaptık. E, birçok çalışma yapıyoruz ama en önemli çalışmamız e, belirsizliğin ortadan kalkması. Yani e, şu anda e, bir Eylül'den itibaren kongreler yapılacak deniyor ama e, bir güven ortamı ve belirsizlik ortamı var. E, nasıl yapılacak? E, herhangi bir sorun çıkacak mı? E, mesela doktorlar katılabilecek mi, katılamayacak mı? E, ne şartlarda yapılacak şeklinde e, bir belirsizlik var. E, bizde tabii kongreler bir hafta kala hazırlık olmuyor. En azından üç dört ay kala birçok hazırlığın yapılması gerekiyor. Biz de bugünlerde bir genelge yayınlanıp bu belirsizliğin ortadan kalkmasını istiyoruz. Buna göre de dernekler e, kongre yapmakta karar alabilecek. E, kongre katılımcıları da e, sponsor e, bulacaklar veya kendi takvimlerini buna göre ayarlayacaklar. Bizler de otellerle sözleşmelerimizi imzalayacağız. Bu şekilde bir genelge hazırlanmak üzere otuz yedi maddelik bir e, Çalışma yaptık. Bunun daha önceden on bir on iki maddelik bir çalışmasını Sağlık Bakanlığı'na ve Turizm Bakanlığı'na göndermiştik. E, ama daha kapsamlı e, çalışma yaptık. Bunların içerisinde toplantı salonlarının içerisindeki teknik ekipmanın e, hijyeni, e, temizliği, e, havalandırılması, toplantı salonlarının arasındaki sandalyelerin e, mesafelerinin ayarlanması, kayıt karşılama, kayıt esnasında verilecek kitlerin ne şekilde e, verileceği, stand alanlarında, e, stand alanları arasındaki mesafe, stand alanlarında nasıl çıkılacağı, e, yine transferlerde e, ne şekilde hareket edileceği, bilimsel programın hazırlanmasında dikkat edilmesi gerekenler. Mesela aynı anda kongrelerde üç dört salonda toplantı olduğu için mesela kafe break araları ayrı ayrı saatlerde e, çıkılabilir e, şeklinde e, otuz yedi maddelik e, bir e, genelge taslağı hazırladık. E, sağlıklı kongre, e, kovid on dokuz güvenli toplantı ve kongre kriterleri hazırladık. E, bunu tabii e, temizlik, mesafe ve maske ana kuralına e, dikkat ederek e, hazırladık. Biz kongrelerin güvenli bir şekilde yapılacağına inanıyoruz. Çünkü düğünler e, şu anda yapılmaya başlandı. Restoranlar e, açıldı, A V M'ler açıldı. Dolayısıyla kongrenin e, bunlardan daha farklı e, bir engelleyici tarafı e, yok. E, bu kongrelerin de yapılması gerekiyor. Çünkü neden yapılması gerekiyor? Turizm sektörü zaten yüksek sezonu kaybetti. Yani bizim şu anda Temmuz, Ağustos'tan itibaren Avrupa'da birçok e, okullar açılmaya başlandı. E, yani bu Ağustos ayında, e, Eylül ayında çok fazla turist gelmeyecektir. Dolayısıyla bu turizm sektöründe e, Ekim-Kasım aylarında ana müşterisi kongre ve toplantı pazarı oluyor. Dolayısıyla turizm sektörünün de etkilenmemesi için bu yılın geri kalan ayını e, Mayıs'la kompanse edebilirler ve zararlarını e, düşürebilirler. Bir bu anlamda bu çok önemli yapılması açısından. Yine bizim MICE sektöründe e, personelimizi düşünüyoruz. İstihdam çok önemli. E, personel çıkartmak istemiyoruz. Şu anda hiçbir üyemiz e, personel çıkartmadı. Kısa çalışmadan da yararlanıyorlar. Ama işte Ağustos, Eylül, Ekim'de ne yapacağız onu düşünüyorlar. Kış ayı e, var. Dolayısıyla bu istihdamın da devam etmesi için de e, bu belirsizliğin ortadan kalkması e, gerekiyor. E, ve bir Eylül'den itibaren e, biz bakanlıklardan, hem Sağlık Bakanlığı'ndan hem Turizm Bakanlığı'ndan şu şartlarda e, yapılsın diye e, genelge yayınlanmasını bekliyoruz. Şu anda hem Sağlık Bakanlığı'ndan hem Turizm Bakanlığı'ndan da e, randevular istedik. Bunları yüz yüze de e, sunup e, eksikleri de tamamlayıp bu genelgenin çıkmasını bir an önce istiyoruz.
Hasan Bey, peki çok teşekkür ediyorum değerli.